Merhaba.
Zeliha Hanım, sizin probleminiz neydi?
Benim sol gözümde bir bozukluk vardı. Yıllardan beri vardı bu bozukluk. Ama cesaretim olmadığı için hep erteledim. Ta ki bugünlere kadar. Gözlük takma şansım vardı ama iki gözüm birbirinden çok farklı olduğu için sıkıntı yaşıyordum. Gözlüğü kullanamadım. Sol gözüm 5,5, sağ gözüm neredeyse %100 görüyor. Ufak bir bozukluk vardı. Ama birbirini dengeliyordu gözler. Ta ki artık 5,5 olana kadar sol gözüm. Kız kardeşim bundan 4 sene önce ameliyat olmuştu Hülya Hanım'da. Ameliyat çok başarılı geçmişti. Kız kardeşim de o kalın çerçevelerden kurtulmuştu. Ondan biraz cesaret alarak bu sene böyle bir karara vardım ve Hülya Hanım'a gelip bir muayene olmak istedim. Ben Almanya'da yaşıyorum. Bu lazer ameliyatı için İzmir'e geldim. Muayenemi oldum ve çok güzel bilgilendirildim. Çok da güzel ağırlandık. O yüzden de bir gün içinde hem muayene hem ameliyat olma şansım oldu. Bunun için de çok teşekkür ederim. Hülya Hanım bana Smile lazerle sol gözümde ufak bir operasyonla sıfırlayabileceğimizi söyledi. Sağ gözüme şu an için bir ihtiyaç olmadığını belirtti ve o yüzden de sadece tek göz smile lazeri uyguladık. Bugün tam 6. gün ve kendimi çok iyi hissediyorum. Tabii ki biraz ufak tefek korkularım vardı ama ekip çok muhteşem, çok güzel bilgilendirdi. Ameliyata girmeden önce de korkularımı aldılar. O yüzden çok mutluyum. Kendimi emin ellerde hissettim. Yarın nasipse tekrar geri dönüyoruz Almanya'ya. Bugün bir kontrolümüz oldu. Gayet güzel, açıklık kapanmış, her şey yolunda. İnşallah tekrar geldiğimde tabii ki Hülya Hanım'a uğrayıp bir daha kontrole gelmeyi düşünüyorum. Hülya Hoca'yı tavsiye ederim. Gerçekten de kendisi çok profesyonel, çok güler yüzlü, çok sevecen, çok iyi bir insan. Tanıdığım için de mutluyum.